Bilinçleninceye dek baş kaldırmayacaklar. Baş kaldırmazlarsa da hiçbir zaman bilinçlenemeyecekler. Üç süper gücün, yani Okyanusya, Avrasya ve Doğu Asya devletlerinin hüküm sürdüğü bir dünyada artık insanlara rahat yok. Bugün sizlere distopya türünde yazılmış dünyaca ünlü bir yazar olan George Orwell'ın kaleminden çıkmış bin dokuz yüz seksen dört adlı romanın özetini sunacağım. Öncelikle sizlere distopyanın ne anlama geldiğini açıklamak istiyorum. Distopya denilen kavram geleceğe dair olan yazınsal metinlere denir. Yunanca kökenli olan bu kavram olmayan yer olarak nitelendirilir. Şimdi ise distopya türünün en önemli yazarlarından biri olan George Orwell'ın hayatından bahsetmek istiyorum. Orwell yirmi beş Haziran bin dokuz yüz üçte dünyaya geldi. yirminci yüzyıl edebiyatında önde gelen yazarlardan biri olan Orwell, bin dokuz yüz seksen dört adlı romanında yaratmış olduğu büyük birader kavramı ile insanların aklına kazınmıştır. Eserlerinin hepsinde sosyal eşitsizliğe ve adaletsizliğe karşı düşünceleri, bunları kağıda dökerek bizleri anlamasını sağlayan özgün düşünceleri nitekim onun imzasıdır. Orwell'ın emperyalizme karşı duyduğu öfke ve nefretin sebebi, o dönem bir İngiliz sömürgesi olan Burum'da bir süre yaptığı polislik görevinde insanlara karşı yapılan zulüm, vahşet, acımasızlık ve bunun gibi birçok olay olmuştur. Orwell, yirmi bir Ocak bin dokuz yüz elli tarihinde Londra'da hayata veda etmiş, ardında on kitap ve sayısız makale bırakmıştır. Dünya üzerinde hüküm süren bu üç süper güç, yani Okyanusya, Avrasya ve Doğu Asya devletleri tarih boyunca sürekli birbirleriyle savaş içerisinde yaşamaktadır. En azından halk bunu böyle biliyor. Bütün toplumsal alanlarda, insanların evlerinde, iş yerlerinde, tuvaletlerde, yani kısacası insanın var olabileceği her yerde kontrolü sağlamak amaçlı onları gözetleyen teleekranlar, insanların hal, hareket ve davranışlarını izliyor, bunların hepsini kayıt altına alıyor. Büyük birader seni gözetliyor.
Üç büyük devletin arasındaki gelişmişlik seviyelerinin birbirleriyle eşit düzeyde olması savaşta bir kazanan taraf çıkma ihtimalini sıfıra indirgiyor. İnsanlar toplum içerisinde üç farklı sınıfa ayrılıyor. Bunlar iç parti üyeleri, dış parti üyeleri ve proletler. Proletler toplum içerisinde dışlanan alt kesimdir. İç parti üyeleri de daha çok yönetimi elinde tutan diktatörlerdir. Dış parti üyeleri ise günümüzde memur olarak adlandırdığımız orta kesimdeki insanlardır. Toplumun yaklaşık olarak yüzde seksen beşini proletler kapladığı halde güçsüz taraf yine onlardır. Her şeye rağmen parti proletler ve hayvanlar özgürdür sloganıyla onları özgür kılıyor. Her ne kadar özgür olsalar da hayvanlarla aynı kategoriye koyulmak bir insanı ne kadar mutlu eder onu bilemeyiz. Fakat insanları bu şekilde kategorize edenler de birer insan olduğuna göre pek de fark etmez diye düşünüyorum. Kitaptaki baş karakterimiz Vincent bir dış parti üyesi. Nitekim orada görev yapıyor. İşi tarihi değiştirmekten ziyade geçmişi silmek. Büyük biraderin geçmişte geleceğe dair yaptığı konuşmaların hayata geçmemesi durumunda ilgili konu hakkındaki bütün yazınsal metinleri, dijital ses kayıtlarını ve görüntüleri silmekle yükümlüdür. Karakterimiz Vincent, parti tarafından bir kadınla evlendirilir. Parti için evliliğin amacı yalnızca gelecekte partiye sahip çıkacak çocuklar yaratmaktır. Parti aşkı, sevgiyi, cinsel güdüleri, aileyi ortadan kaldırmak, insanlar için var olan tek ailenin parti olmasını istiyordu. Vincent her ne kadar bir dış parti üyesi olsa da yine de ne partiyi seviyordu ne de büyük biraderi. Devrim öncesindeki bütün kayıtlar silinmiş durumdaydı. Bu da proletlerin ağırlıkta olduğu bir meyhanedeki yaşlı bir adamla bu konu hakkında konuşmak istedi Vincent. Adamın anlattığı hiçbir şey onun sorularına cevap olamıyordu. Ayrıca aklına kazınmış olan fazla gereksiz detaylar Vincent'ın başını ağrıtıyordu. Vincent meyhaneden çıktıktan sonra bir kadının onu takip ettiğini fark ederek bir antika dükkanına girdi. İçeriği inceledikten sonra dışarı çıktı ve bir düşünce polisini sandığı kadınla tekrar karşılaştı.
Tele ekranın olmadığı bir yer bildiğini söyleyerek bir randevu ayarladı kadın. Adı Julia'ydı. Birbirleriyle tanıştıktan sonra partinin aşka olan karşıtlığına inat, izlenme korkusuyla delice sevişmişlerdi. Sabaha karşı dikkat çekmemek için farklı yollardan evlerine gittiler. Bir sonraki randevuyu iple çekerken konuşmak için not kağıdı kullanıyorlardı. Zoru yaratarak aşkı yaşamaya çalışıyorlardı, gözetlenemeyecek bir şekilde. Antikacının üst kattaki odasını kiralamışlardı. Çünkü gözlerden ıraktı. Bir adam onlara kardeşlik hakkında bir kitap vermişti. Partiye karşı olan bir kitaptı. İnsanları yöneten bakanlıklar vardı bir de. Fakat isimlerinin tam tersi işleri yapıyorlardı. Kitaptan bir alıntıyla bunu desteklemek istiyorum. Bizi yöneten dört bakanlığın adı bile gerçek anlamlarının ters çevrilmiş bir gösterimidir. Barış Bakanlığı savaşla, Doğruluk Bakanlığı yalanla, Sevgi Bakanlığı işkence ve zulümle, Bolluk Bakanlığı herkesi aç bırakmakla uğraşır. Julia ve Vincent bu kitabı gizli odalarında okurken düşünce polisleri onları yakalamaya gönderilmişti. İkisi de farklı yerlere gönderilmişti. Oraya giden herkesi partinin istediği gibi iyileştirdikten sonra buharlaştırıyorlardı. Buharlaştırılan kişiler zaten hiçbir zaman var olmamışlardı. Partinin dediği gibi geçmişe hükmeden bütün zamanlara hükmediyordu. Kitap hakkında Sovyetler Birliği'ne bir gönderme olduğu konuşuluyordu. Ortaya sunulan iddialar bu kitabın George Orwell'a özel olarak sipariş edildiği yönündeydi. Şu anda sizi izleyen biri var. Sizin düşündüklerinizi yargılayan. Özgürlüktür bizi bugüne getiren. Özgürlüktür bizi yarına götürecek olan. Ve de özgürlük için savaşmaktır yaşamımızı sağlayan. Bir de özgürlük için savaşılanlar vardır. Onlar da bugüne savaşılmakla geldiler. Yarına da aynı şekilde gidecekler. Bugünlerden geriye bir yarına gidenler kalır, bir de yarın için dövüşenler. Dünya, insanın eskiden normal denilebilecek sıradan günlerinin hayal olduğu, düşüncelerin suç, aşkın ihanet olduğu ve duyguların haram, konuşmanın günah, dinlemenin ayıp olduğu bir yere doğuyor. Gerçekte her şey ne kadar basitti. Yalnızca teslim ol, gerisini düşünme. Ne kadar çabalarsan çabala, seni sürekli geriye atan bir akıntıya karşı yüzüp, sonra geri dönüp akıntıyla beraber yüzmeye karar vermek gibi bir şeydi bu.